Bu müzayedede tam 9 tane tarihi Kur'an-ı Kerim yazması ve yazma eserler İstanbul'a kazandırıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihe mal olmuş, özellikle en eskisi 1200 yaşında, 1100 yaşında, 800 yaşında, 900 yaşında Kur'an-ı Kerim sayfalarından oluşan bir koleksiyonu İstanbul'a kazandırmış oldu. Çok değerli bir koleksiyon bu.
Değerini, tarihi açıdan önemini biraz dinleyebilir miyiz bu koleksiyonun?
Bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim'in dünya üzerindeki eski tarihli örnekleri çok sınırlı sayıda var. Özellikle 1200 yıllık bir Kur'an-ı Kerim, yani 9. yüzyıldan, 10. yüzyıldan kalmış Kur'an-ı Kerimler, o zaman daha sınırlı bir coğrafyada İslamiyet'in egemen olduğu dönemde dolaşımda olan Kur'an-ı Kerimlerin bugüne ulaşması tabii çok değerli. Özellikle bu döneme ulaşan Kur'an-ı Kerimler bazen tek sayfa olarak, bazen bir tarihi yazmanın tek kopyası olarak ulaşabiliyor. Tabii burada önemli olan şey şu, özellikle bugüne tek sayfa olarak ulaşmış 1200 yaşında, 1100 yaşında bu tarihi objelerin kaybolmadan bugüne ulaşmış olmaları çok değerli. Ve tek sayfa olarak da ulaşsa bile belki ait olduğu coğrafyalarda değil, Batı'da, Batı medeniyetinde bugüne kadar tutulmuş olmaları önemli. Biz bunları artık ait olduğu yerlere getiriyoruz. Doğu toplumlarının yarattığı çok değerli sanatsal, kültürel eserler bunlar. Bugün 9. yüzyıldan, 10. yüzyıldan Kur'an-ı Kerim yazmaları bulmak dünya kültür tarihi açısından da çok zordur. Özellikle büyük müzelerin koleksiyonlarında olabilecek değerde eserler bunlar. Biz tabii bunların tamamının İstanbul'da açılacak bir kent müzesine, İstanbul Kent Kültür tarihini anlatan bir kent müzesine ve şu an çalışmalarını sürdürdüğümüz Tasavvuf Müzesi'ne kazandırılması çok anlamlı. İstanbul'da biliyorsunuz tarihi Feshane binalarında bir tasavvuf müzesi çalışmalarımız devam ediyor. Oldukça güzel bir koleksiyonumuz var. Bu yeni eserlerle beraber zenginleşti. Tasavvuf Müzesi koleksiyonumuzda bu alımla beraber bizzat Mevlana'nın bir mesnevi kopyasını almış olduk. Mevlana'nın oğlu olan Sultan Veled, yani Bahattin Veled, onun İbtidaname isimli bizzat 13. yüzyılda, 14. yüzyılın başında Mevlana'nın tanıklığıyla yazdığı ve o dönemi anlatan bir yazma, Konya'dan, Konya merkezli bir yazma almış olduk. Bu eserler bizim için eşsiz eserler, bizim medeniyetimiz için çok değerli eserler.
Başkanım, ne zaman İstanbul'a getirilmesi planlanıyor? Sizin sergi planınızda ne zamana denk geliyor?
Şimdi müzayedede henüz bugün aldık bu eserleri. İlk önce teknik işlerini tamamlayacağız. Eserlerin sağlıklı bir şekilde Türkiye'ye ulaştırılmaları çok önemli. Çünkü hem pandemi koşulları hem bambaşka bir coğrafyanın iklim, nem koşullarının içinden buraya kazandıracağız. Bu hassas olunması gereken bir süreç. Önceki süreçte olduğu gibi, Fatih Sultan Mehmet'in Bellini tablosunda olduğu gibi çok hassas koşullarda İstanbul'a getirmemiz gerekiyor. Kısa süre içerisinde İstanbul'a getireceğiz ve bu sergi salonunda ilk önce vatandaşlarla buluşturacağız.
Yani Saraçhane'deki İstanbul Başkanlık binasının şimdi oluşturduğumuz Saraçhane Sergi Salonu'nda ilk önce vatandaşlarla bu yeni eserleri buluşturacağız. Ardından da Tasavvuf Müzesi koleksiyonuna kazandırıp uzun sürede kente Tasavvuf Müzesi'nde görmelerine imkan sağlayacak şekilde sergilemeye açacağız.
Başkanım.